Bugün evdeki ustalara kuru fasulye pilav yapıyorum.
Acaba hakikaten ustalar var mı? Sürekli geliyor da.
İlk önce eti ince ince doğramakla başlıyorum. Tencereme birazcık yağ ekleyip etimi kızarttım. İçine birazcık salça, kimyon ve köri tozu ekledim.
Vallahi abla sürekli seni yemek yaparken görüyoruz. Tencereyi nasıl yakmayı başardın?
Yanında yiyebilmeleri için kavun ve karpuz kestim. Yemeğin pişerken de buzdolabında birazcık soğuttum. Bu kızım için de. Etleri biraz pişirdikten sonra kuru fasulyeleri ekledim ve tekrar pişirmeye bıraktım. O sırada tabağımı süslemeye başladım. Önce pilav, üzerine
Abla o fazla, biraz daha az koy be.
evde bulduğum ufacık bir avokado
Evde buldum avokado derken avokado tarlası mı yapıyorsun sen?
çalıştım. Kuru fasulyeye çok yakışacağını düşündüğüm için üzerine ekledim. Birazcık turşu koydum ve yeni
Sanırım yenilebilir çiçeklerin bağımlısı olmuş.
çiçeklerle süsledim. Yanına ise birazcık yoğurt ve kremayı karıştırdım ve tabağa uyumlu.
En azından yoğurt var dedim, onu da bardakla ezdin be.
Bence tadı da görüntüsü de çok güzel oldu. Ustalarım da çok beğendi.
Ulan sadece görüntü olarak iyi, ustalar da beğendi diyor. Ustalar nerede? Bu arada arkadaşlar bugün Minecraft gelmeyecek, haberiniz olsun.